Yemin bozan seni eski kafama, düşüncelerin öldü bak yasta. Belgelerinle sevmiştim seni, umutlarım fakir bir sokakta. Derin uykusuz ve ben yorgun, tek sorumlusu sendim ve bu sorun. Hadi efkar ve de dünyam dağınık, gidişinle benim dolmuş güdürüm, dolmuş güdürüm. 18 yıl etti isyanda kaldım, senaryolara sığmayan bir film. Kaç yıldır tükenmedi bırak gel, dost ararsa cebinde biraz ver. Kaç kuruşluk değerimiz var ki ölçülmeyi bile hak etmiyoruz. Sizce aşkımı bilmediniz ki, bilmediniz ne yazık ki ölüyorum. <laughs> Ne yazık ki ölüyorum.
Güzel güzel.
Bu hayatta anlam sebebi dostum, söyle ve Slayer ne olacak sonum. Ölüm mü eziyet işte bilmem, Azrail'le dans etti bu beden. Ana baba sevgisi hepsi uzakta, ağlasam bir ses yankı kulak. Bir yer ver dedim düştü bulutum, son bir gülümse lan umutlarıma.